Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün rasyonel sayı problemleri konusunu işleyeceğiz. Temelde 7. sınıfta ilk olarak karşınıza çıkan bir konu. Fakat 8. sınıf LGS'de, 9. sınıfta ve üniversite sınavlarında KPSS'de her yerde karşınıza çıkan bir konu. Gerçekten çok önemli. Aslında bunu 6. sınıfta kesir problemleri konusunda da işlemiştiniz. Şimdi biraz daha zorlaşacak sadece. Dersimizde kullandığımız alıştırmaları İdol Yayınları'nın Performans Soru Bankası kitabı üzerinden çözüyoruz sevgili gençler. Edinerek oradan beni takip edebilir ya da konuyu benden çalışıp kendi kitaplarınızdan test çözebilirsiniz. Şimdi başlamadan önce hemen aşağı iniyorsunuz. Videoyu beğenip eğer sizinle aynı sınıfta olan arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşıyorsunuz. Onlar da bu videodan faydalanıyor. Anlaştık? Hadi kalemlerinizi, kağıtlarınızı hazırlayın. Başlayalım. En basitten en temelden alıyorum sevgili gençler. Rasyonel sayı problemlerinde karşınıza iki temel soru tarzı çıkıyor. Eğer bu ikisi işlemi tamamen kafanıza oturtursanız işlemin gerisi çok basit. Birincisi size 150 sayısının 5 bölü 6'sını sorar. Yani sayıyı verir, kesiri verir, sizden sonuç ister. İkinci durum 5 bölü 6'sı 150 olan kesiri verir, sonucu verir, sizden sayıyı, en baştaki sayıyı bulmanızı ister. Ben şimdi aklınıza iyice yerleşsin diye bunu şekillerle göstereyim. Bakın 5 bölü 6'yı gösterelim. Ne yapıyorduk? Bir çizgiyi 6'ya bölüyorduk. Bir bütünü 5'ini boyuyorduk değil mi? Şöyle farklı renkle boyayayım hatta daha iyi göresiniz. Şöyle boyuyorum. 5'ini boyadım. Bu 5 bölü 6 ne diyor? 150 sayısının 5 bölü 6. Yani burada 150 bütünü temsil ediyor. Burada 150'yi 6 parça olduğu için 150'yi 6'ya bölüyorsunuz. Sonra da çıkan sonucu 5 ile çarpıyorsunuz size bu 5 tanesini sorduğu için. 150'yi 6'ya böl. 25 kere var. 25'i de 5 ile çarparsanız 125 cevabına ulaşırsınız. Bak mevzu yalnız değil mi? Bu en basit, en temel kuraldır. Biz 7. sınıfa geldiğimiz için tabii biz işlemleri böyle şekil çizerek yapmayacağız. Biz ne yapacağız? Direkt 150'yi 5 bölü 6 ile çarpacağız. Bunun aslında çarpmak demek aşağı böl, yukarıyı çarp anlamına geliyor. Aynı mantıkla biz 6. sınıfa artık 7. sınıfa geldiğimiz için çarpacağız. 150 çarpı 5 bölü 6'ya dönüşecek. Buradan 156 ile sadeleştireceksin. 25, 25'i 5 ile çarpacaksın. Yine aynı kapıya çıkıyor. Tamam. İkinci olay. Bu sefer kesir verip sonuç verip sayıyı isterse ne yapıyorsunuz? Bunu da aynı mantıkla göstereyim. Yine 5 bölü 6'yı gösteriyor bakın. 1, 2, 3, 4, 5'e böldük. 6'ya böldük. 5'ini boyuyorum.
Ne diyor? 5 bölü 6'sı 150. Yani şuradaki maviye boyalı olanlar 150'ye eşitmiş. Bu 150 kime denk geliyor? Bakın 5'e denk geliyor. Yani 150'yi 5'e bölüyorsun. 30, 30'u 6 ile çarpıyorsun. Tamamını sorduğu için cevap 180 oluyor. Mevzuyu anladın değil mi? Olay tam tersi. Yani burada birincide sayıyı verirse aşağı bölüp yukarıyla çarpıyorsun. Burada sonucu verirse yukarı bölüp aşağıyla çarpıyorsun. Peki ikinci olaya gelelim. Buradaki pratik ne? Bak pratik neydi? Direkt çarpıyorduk. Buradaki pratikte 5'e bölüp 6 ile çarptığımız için, yani yukarı bölüp aşağı ile çarptığımız için istersen bunu 5 bölü 6 ile değil de ters çevirip 6 bölü 5 ile çarparak da yapabilirsin. Çarparsan ne olur? 150 çarpı 6 bölü 5 olur. Bunu da sadeleştir 30. 30 kere 6 yine 180 çıkar. Anlaştık? En basit temel kuraldan ve pratik kuraldan bahsettim. Şimdi birkaç örnek daha çözeceğiz. Evet, şimdi sıra sizde. Az önceki mantıkla iki farklı soru sordum. Videonu durdur, cevabı bul, sonra birlikte kontrol edelim. Hemen bakıyorum ne diyor? 80'in 2 bölü 5'i. 80 kilogram fıstığın 2 bölü 5'i ne demek? Bu bütün sayımızdır. Bizden sonucu istiyorsa ne yapacağız? 80'i 2 bölü 5 ile çarpabiliriz. Bunun paydası 1'dir. 80 çarpı 2 160 bölü 5 ya da sadeleştirme de yapabiliyoruz ama gerek yok. 160'ı 5'e bölersem cevabı 32 olarak bulurum. Cevap 32 kilogram. İkinci, 5 bölü 9'u 45'miş. Normalde pratik nedir? Bu sonuç olduğu için 5'i temsil eder. 45'i 5'e bölersin 9. Sonra alttaki 9 ile çarparsın. 9 kere 9 81. Çıkar. Peki matematiksel işlem olarak yapmak istersen ne yapacaksın? 45'i sonuç olduğu için 9 bölü 5 ile çarpıyorsun. Paydası 1. Burada 45'i 5'e böl 9. 9 kere 9 81. Yine aynı sonucu veriyor. Biz 6. sınıftayken bu yöntemi kullanıyorduk. Artık 7'ye geçtik. Biraz daha matematiksel işlem yapıyoruz. Ben ikisini doğru yaptım. Bu iş tamam. Temelde mantığı anladım diyorsanız şimdi biraz daha problem mantığına geçebiliriz. Problemleri çözerken dikkat etmen gereken iki farklı kavram var. Bunlardan biri kalan sevgili gençler. Size eğer bir yerde kalanın derse bulduğunuz sonuçtan sonra bütünden çıkarıp kalan üzerinden işleme devam etmeniz gerekiyor. Mesela bir bütün var. 3 bölü 5'i gitti diye söylediği zaman size kalan nasıl bulunur? Kalanı bütünden çıkararak bunun bütünü 5 bölü 5'tir. 5 bölü 5'ten 3 bölü 5 çıkarırsınız. Kalan 2 bölü 5'tir ve işleme 2 bölü 5 üzerinden devam edersin. Tamam. İkinci olarak dikkat etmeniz gereken parçanın parçası alınırken biz buna parçanın parçası yerine kesrin kesri de diyoruz. Mesela diyor ki 2 bölü 5'inin 3 bölü 8'i gitti. Bu durumda yapmanız gereken tek işlem kesrin kesrini bulurken çarpma işlemi yapmak.
Çarparsanız 6 bölü 40. Yani aslında bütünün 6 bölü 40'ını bul demek istiyor size. Tamam, buna da dikkat edin. Eğer bir kesrin kesir değerini soruyorsa bunları çarparak sonuç bulabilirsiniz. Evet, bu temel iki kurala dikkat edeceksiniz. Şimdi genel olarak öğrendiklerimizle ilgili bir problem çözelim birlikte. Bir çiftlikte 120 tane hayvan vardır. Bu hayvanların 1 bölü 3'ü koyun. Koyunlar 1 bölü 3. 3 bölü 8'i keçi. Keçiler 3 bölü 8. İnekler de neymiş? Geriye kalanlar. Bize bütünü vermiş 120 tane hayvan dediği için işimiz çok kolay. Önce koyun sayısını bulmak için 120'nin 1 bölü 3'ünü hesaplayacağız. Çarparak yapmıştık değil mi? Paydası 1'dir. 120 çarpı 1, 120. 1 kere 3, 3. Bölersek 40. 40 tane koyun var cepte. Keçi 3 bölü 8. Yine 120 üzerinden yapacağız. Çünkü kalanın gibi farklı bir ifade yok. 120'nin 3 bölü 8'i keçiymiş. Onun için direkt 3 bölü 8 buradan yapacağız. Çarpalım. Paydası 1'dir. 120 ile 3'ü çarparsam 360 bölü 8 yapar. 360'ı da 8'e bölersek 45 buluruz. Evet, 45 tane de keçi varmış. Şimdi bunları topluyorum. Ne oldu? 85 adet keçi ve koyun var. Kalanlar inekti. Bize inek sayısını soruyor. 120 taneydi. 120 eksi 85'ten cevabı 35 olarak buluyoruz. 35'te inek var. Bize bu kişinin koyun ve inek sayısını soruyor. Koyunlar 40, keçiler 45, inekler de 35 diyoruz. Evet, problemlerde aslında çok fazla konu anlatımı yapılacak bir şey yok. Bol bol çözümlü örnek çözmeniz gerekiyor sevgili gençler. Kanalımızda çözdüğümüz birçok video var bunlarla ilgili. Arama yaparak ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına link ekleyeceğim konu içerikleri diye, 7. sınıf konu listesi diye. Oradan da ulaşabilirsiniz ya da şu an sağ üst köşedeki i harfine basarsanız da orada listeyi görebilirsiniz. Şimdi bu iki soruyu sizin çözmeniz için 5 saniye ara vereceğim. Siz durdurup çözün. Çözmeye çalışın. Yapamazsanız birlikte yine kontrol ederiz. Yaparız birlikte. İlkiyle başlayalım. Bir dil öğrenme programı 5 kurdan oluşmaktadır. Her bir kuru 24 saatlik programın halinde verilmektedir. Serhat bu programın 11 bölü 15'ini bitirirse geriye almadığı kaç saat ders kalmıştır diyor. Öncelikle bir bütünü hesaplamamız gerekiyor. Şimdi 5 kur var. Her kurda 24 var. 5 ile 24'ü öncelikle çarpıyoruz. 5 kere 20 100, 120 saat. Evet, artık işlemlerimizi yapacağımız bütünümüzü bulduk. 120 saat üzerinden işlem yapacağız. 11 bölü 15'i bitirmiş. O zaman 120'nin 11 bölü 15'ini hesaplayacağız. Bütünü biliyorum çünkü. Paydası 1'dir. Sadeleştirerek gidelim. Çok uğraşmayalım. 120 ve 15. 120'yi 15'e bölersem 8 yapıyor. Buradan 8, buradan 1. Çarparsak 8 çarpı 11, 88 bölü 1, o da 88 saat yapar. Bakın bu bitirdiği saatte bize kalanı soruyor. O zaman 120 eksi 88'den cevabı bulabiliriz. Cevap 32 saat oluyor. Bakın bu birinci yöntemdir. İkinci yöntem ne? Onu da vereyim size. Bakın işlemi biz 11 bölü 15 üzerinden yaptık ya. Bu aldığı derslerde. Biz bize kalanı sorduğu için direkt kalan üzerinden yapabiliriz. Nasıl? Normalde 11 bölü 15 gittiyse kaç kalır? 4 bölü 15 kalır. 4 bölü 15'te 120 çarpı 4 bölü 15'ten yaparsanız cevabı yine 32 bulursunuz. İkinci sorumuza gelelim. Elif'in kalemlerinin 3 bölü 4'ü Berkay'ın kalemlerinin 4 bölü 5'ine eşittir. Elif'in 48 kalemi olduğuna göre Berkay'ın kaç kalemi vardır? Burada size öğrettiğim en başta iki kural vardı ya. Bir sayıdan sonuç bulma, bir de sonuçtan sayı bulma. Burada her ikisini de kullanacağız. Bakın Elif'in kaç adet kalemi olduğunu biliyorum, 48. Hemen 48'in 3 bölü 4'ünü hesaplayacağım. 48'in 3 bölü 4'ü. Paydası 1. Ne yapacağız? Sadeleştirelim çarpmadan önce. İşimiz kolaylaşsın. 48'i 4'e böldüm. 12. 12 ile 3'ü çarparsanız 36 yapar. 36 bölü 1'den 36. Yani Elif'in kalemlerinin 3 bölü 4'ü 36'ya eşitmiş. Ne diyordu Berkay için? Berkay'ın da kalemlerinin, bilmiyoruz kalem sayısı x olsun, 4 bölü 5'i aynı şeye eşitmiş, yani 36'ya. Olay terse döndü. Bu sefer 4 bölü 5'i 36 olan sayıyı bulacağız. Biz bunu işlem olarak nasıl yapıyorduk? 36'yı 4 bölü 5 ile değil de 5 bölü 4 ile çarpıyorduk, ters işlem olduğu için. Sadeleştirerek yapalım hemen. 36'yı 4'e böldüm. 9. 9 kere 5 45 buluyoruz. Cevap B şıkkı çıkıyor. Evet, şimdi de konuyla ilgili bir test çözelim. Yine bunu çözmeye çalışırsanız arkadaşlar, bu biraz daha farklı bir soru. Onun için birlikte çözeceğiz. İsteyen arkadaşlarımız için bekleyeceğim 5 saniye. Diğer arkadaşlarımız beni bekleyebilirler. Evet, hemen başlayalım. Bir su şişesinin 1 bölü 8'i doludur. Şişeye 200 mililitre su eklenince şişenin 13 bölü 40'ı doluyor. Buna göre şişenin yarısı kaç mililitredir? Bu tarz soruları çözmenin birden çok farklı yolu vardır. Eğer matematikte çok iyi değilseniz şekil bile çizebilirsiniz. Hani 1 bölü 8'lik bir şişe çizersiniz. Şuraya kadar dolu, sonra 13 bölü 40'a yetişti falan diyebilirsiniz. Görmeniz açısından. Yani şöyle düşünün. Şuraya kadar dolu. Tamam mı? İçine 200 mililitre koyduktan sonra 13 bölü 40'a çıkmış.
Burada matematiksel olarak düşündüğünüzde olay şu. Burada 13 bölü 40 ile 1 bölü 8 arasındaki fark ne kadardır? 200 mililitre. Yani yapacağınız işlem bir çıkarma işlemine dönüşüyor. 13 bölü 40 eksi 1 bölü 8 yaparak bunu 200 mililitreye eşitliyorsunuz. Tabii biz bunu 200 mililitre olarak şimdi yazmayacağız. Önce bu çıkarma işlemini birlikte bir hesaplayalım. Ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. Bunu 5 ile genişletmem yeterli. Genişlettiğimde burası 13 bölü 40'tı zaten. Eksi 5 kere 8 40, 5 kere 1 5. Burası da 5 bölü 40. Çıkardım. 13'ten 5 çıktı. 8 bölü 40 buldum. Şimdi yapacağımız işlem 8 bölü 40'ın 200'e eşit olduğu bütünü hesaplamak. Tabii bunu bir de sadeleştirelim. İşlemimiz daha da kolaylaşsın. 8 ile 40 sadeleştirirsem 1 bölü 5 olur. 8'e böl 1, 8'e böl 5 ya. O şekilde. 1 bölü 5'i şu şekilde bütünün 1 bölü 5'i 200'e eşitmiş. Yani sonuçtan sayıyı hesaplama. İsterseniz 200'ü 1'e böl 5 ile çarp yapabilirsiniz ya da matematiksel olarak 200 çarpı 5 bölü 1 yapabilirsiniz. Bunun paydası 1'dir. 200 ile 5'i çarparsam 1000 bölü 1'den 1000 hesaplayacağız. Evet, cevabımız A şıkkı 1000 oluyor. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Alıştırmalarımız, konularımız, testlerimiz devam edecek. Şimdi ekranda gördüğünüz şu soruyu çözüyorsunuz. Cevapları yorum kısmına bekliyorum. Bakalım doğru cevabı kimler bulacak? Hemen ödevinizi de vereyim. Beni İdol Yayınlarından takip eden arkadaşlar orada kalan bütün testleri ve alıştırmaları çözüyorlar. Kendi kitaplarından çalışan arkadaşlarsa en az bir test çözüyorlar bu konuyla ilgili. Bir dahaki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.